Bakta Öğren TV izleyenlere bugün sizlere evde yer fıstığı nasıl haşlanır onun tarifini vereceğim. Yer fıstığı haşlamanın birkaç tane önemli hususu var. Onları size bahsetmem gerekiyor. Eğer bunlara dikkat etmezseniz kötü bir sonuç elde edersiniz. Şimdi ilk olarak fıstığınızın taze olması lazım. Bakın kuru aktarlarda satılan fıstık gibi değildir. İçini şöyle sizlere göstereyim. Bakın bu taze fıstığın içidir, yer fıstığının. Şimdi birinci husus bu, fıstığımızın taze olması gerekiyor. İkinci husus ise fıstığınızın kabuklarının üzerinde toprak olmaması gerekiyor. Yani bizim yaptığımız gibi iyice yıkamanız gerekiyor. Çıkabildiği kadar çıkartacaksınız toprağını. Eğer toprağını çıkartmazsanız fıstığı haşladıktan sonra toprak tadı gelecektir ağzınıza. Onu belirteyim size. Şimdi bizim kullandığımız malzemeleri size sayalım. 1 kilogram taze yer fıstığı kullanıyoruz. 1,5 litre su ve 2 yemek kaşığı tuz kullanacağız. Tuz isteğe bağlıdır ama yer fıstığının haşlamasında tuzlu olması tavsiye edilir. Onu söyleyeyim. Şimdi yapacağımız işlem şu. Suyumuzu dökeceğiz. Tuzumuzu ilave edeceğiz ve düdüklü tenceremizin içerisine koyacağız. Düdüklü tenceremizden buharın tam çıkmaya başladığı andan itibaren 10 dakika haşlayacağız ve daha sonra ise altını kapatacağız. 10 dakikalık haşlama kısmında ise ocağımızın altını buhar çıkmaya başladıktan sonra altını kısacağız. Onu belirteyim. Şimdi tuzunun ise fıstığa geçmesi için haşladıktan sonra yaklaşık 1-2 saat beklemeniz gerekiyor. Eğer 1-2 saat beklemez iseniz tuzu hemen haşlamanın ardından fıstığa geçmiyor. Onu belirtmem gerekiyor. Eğer tuzunuz geçmesini istemiyorsanız hemen tüketebilirsiniz ya da 1-2 saat bekleyip ondan sonra tüketebilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlemleri kısaca gösterelim. Tuzumuzu ilave ettik. Suyumuzu ilave ettik. Bakın fıstığımızın yüzeyi kapanacak kadar yaptık. Daha sonra ise düdüklü tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Buradaki bizim düdüklü tenceremizin en son kademesi olan 3. kademeye alıyoruz ve daha sonra ise fıstığımızı ocağa koyuyoruz. Düdüklü tenceremizi ocağa koyduk ve fıstığımızın altını açtık. Şimdi iyice fıstığın suyunun kaynamasını bekleyeceğiz ve daha sonra ise ocağımızın altını kısacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düdüklü tenceremizden artık buhar çıkmaya başladı. Şimdi ocağımızın altını kısıyoruz ve yaklaşık 10 dakika pişiriyoruz. Arkadaşlar fıstığımız pişti. Şimdi buharı çıktı ve şimdi düdüklümüzün kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu an çok sıcak gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle ben bir tanesini alıp şöyle göstereyim. Suyun altına tutacağım.
Sizlere içini göstermek için. Bakın fıstığımızın içi bu şekilde. Şöyle yumuşadığını görebilirsiniz. Bakın elle eziliyor. Bu tamamen pişmiştir. Onu belirteyim. Şimdi fıstığımızı bir suyun içerisine bırakacağız. Yaklaşık 2 saat kadar. Şu an tuzu az geçmiştir fıstığı, onu belirteyim. 2 saat sonra ise artık daha tuzlu bir hale gelir. Eğer tuzun yetersiz görürseniz suyun içerisine biraz daha tuz atıp bekletip tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.